Bu çocuklar nerede ya? Ah, yine dağıtmışlar odayı. Ne yapıyorsunuz orada? Ne yapıyorsunuz? Yazı mı yazıyorsunuz tahtaya çocuklar?
Anne 4 olmuş mu?
Aa, süpersin. Gerçekten olmuş. Beni çok şaşırttın. Bir de 3 yap. 3.
5.
Ha, 5 yaptın. Oo, mükemmelsin. Bir de 3 yap. O ne?
4.
Ama 4 öyle değil. Az önce yapmıştın. 4 çok güzeldi. <gasps> 1. Oo, süper. Aferin sana. 3 yapamıyor musun?
Yapalım.
<laughs> Sil hadi.
Silgim var. Sileyim tekrar.
Tamam, tekrar yap. Ömer Yağız. Tahtaya cartooncat gelmiş Ömer Yağız. Ömer Yağız çabuk sil. Çiz onu, çiz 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 çiz. Şurada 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 şurada. Çiz onu.
Kararım.
Git cartooncat, git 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 git.
Karar.
Çiz oğlum, karala onu, karala karala. Üzerine boya karton ketin. Boya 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 boya. Git buradan pis kedi. Git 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 git. Oğlum sana vuruyor. Sana vuruyor. Tokat atıyor sana Ömer Yağız. Ömer Yağız. Ömer Yağız sana vuruyor vuruyor vuruyor. Oğlum şap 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 vuruyor yüzüne, vuruyor. <laughs> Ömer Yağız sana var ya bir de dalga geçti, böyle ağzını yaptı. Aa, yaptı oğlum. Senle dalga geçiyor, dalga geçiyor. Sen onu çizdikçe gıdı.
Anne karaladım onu.
<laughs> Ama sen ona sana böyle dalga geçti. Aa yaptı. <laughs> Sen onu tokatla bakayım, o da sana vurdu az önce.
Tokatlayayım mı şimdi?
Aa, ayağınla değil, ayağınla değil. Ayağınla tokat mı oluyor?
Evet.
Hayır. Hayır. Sil onu, sil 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 sil. Karton keti sil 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 sil. Sil. Gelmiş tahtamıza yine ya bu kedi. Of.
Anne canlanacak.
Ama sana bir tane böyle çat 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 vurdu oğlum. Bir de sana böyle dalga geçti, dil çıkardı. <laughs>
Ben de ona değil çıkarttım.